Amatörün ilk testinde on sorumuz var. Asidik çözeltilerle laboratuvarlarda çalışılırken denilmiş. Hangileri önlem olarak alınmalıdır? Deneyler çeker ocakta yapılmalıdır. Aspiratör olan ocaklarda çalışılırsa buharları tehlike oluşturmayacaktır. Tatlarına ve kokularına kesinlikle bakılmaması gerekir. Özellikle tatlarına. Yanlışlıkla yutulursa kişi hemen kusturulmalı ve ağız bol suyu ile çalkalarak en kısa sürede doktora gidilmelidir. İlk yardım önlemlerinden bir tanesi budur. Doğru cevap B seçeneği olur. Hangisine gerçekleşen tepkime sonucunda farklı bir gaz çıkışı olur denilmiş. Kalsiyum aktif metal asitle hidrojen gazı açığa çıkartır. Çinko aktif metal olduğu için asitle hidrojen gazı çıkar. Bakır yarı soy metal olduğu için burada kükürt dioksit gazı açığa çıkar. Alüminyum amfoter metal kuvvetli bazla hidrojen gazı açığa çıkartır. Sodyum aktif metal tüm asitlerle hidrojen gazı açığa çıkartacaktır. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Belli miktarda gümüşle alüminyum alaşımı önce potasyum hidroksit yani kuvvetli bir bazdan sonra da nitrik asitten geçiriliyor. Önce potasyum hidroksit tepkimede alüminyum elenir. Dolayısıyla ilk şu tepkime gerçekleşir. Birinci tepkime olarak. İkinci tepkime olarak da yarı soy metal olan gümüş nitrik asit tepkimeye girip eğer derişik bir nitrik asit varsa azot dioksit gazı açığa çıkacaktır. Tepkimeleri gerçekleşirken sıfır nokta altı mol potasyum hidroksit kullanılmış ve sıfır nokta beş mol de gaz karışımı oluşmuştur. Alüminyumun molce yüzdesi sorulmuş. Şimdi sıfır nokta altı mol potasyum hidroksit kullanılıyorsa bunun tamamı e, tepkimeye girse o zaman sıfır nokta iki mol alüminyum vardır alaşımda ve sıfır nokta iki molden de sıfır nokta üç mol hidrojen gazı açığa çıkar. Toplam gaz karışımı sıfır nokta beş mol ise sıfır nokta beşten sıfır nokta üçü çıkardığımda sıfır nokta iki mol gaz kalacaktır. Burada baktığımda şurada sıfır nokta iki mol olur burası. O zaman gümüş de sıfır nokta iki moldür. Şurası sıfır nokta dört mol olur. bire bir, bire iki. Alaşımdaki alüminyumun molce yüzdesi sorulmuş. E burası sıfır nokta iki mol. Burası da sıfır nokta iki mol. E bunlar yarı yarıya verildiği için e, molce yüzde ellisi alüminyumdur diyebiliriz. Magnezyum, çinko ve bakır metallerinden oluşmuş bir alaşımın üzerine sırasıyla birinci işlemde sodyum hidroksit çözeltisi, ikinci işlemde hidrojen klorür, üçüncü işlemde ise sülfürik asit çözeltisi ekleniyor. Kaplarda kalan metaller. Şimdi ilk işlemde sodyum hidroksit kuvvetli baza eklenirse burada çinko e, tepkimeye girer ve magnezyumla bakır kalacaktır. İkinci işlemde hidroklorik asitte magnezyum çözünecektir. Bakır yarı soy metal olduğu için tepkime vermeyecektir. Burada bakır kalır. Üçüncü işlemde bakır da çözünecektir ve hiçbir madde kalmayacaktır. Dolayısıyla doğru cevap B seçeneği olacaktır. Numaralanmış kaplarda bazı su çözeltileri hazırlanmış. Bu çözeltilerle ilgili olarak kalsiyum hidroksit, nitrik asit ve hidrojen florür, hidroflorik asit çözeltisi. bir ve ikinci kaptaki çözeltiler karıştırırsa nötr tuz oluşur mu? Bu kuvvetli baz, bu da kuvvetli asittir.
Dolayısıyla şöyle yapalım. Kuvvetli baz, kuvvetli asit, zayıf asit. bir ve ikiyi karıştırırsak nötr çözelti oluşur. iki ve üç çözeltiler karıştırılırsa tepkime olmaz denilmiş. Asitler kendi arasında tepkime vermeyecektir. Doğru. bir ve üç karıştırılırsa bazdan gelen katyonla asitten gelen anyon tepkimeye girerek kalsiyum florür tuzunu oluşturur. Doğru cevap E seçeneği gelir. Kapta bulunan sulu çözeltinin üzerine vana açılarak X katısı dökülüyor. Katı döküldüğünde yanan mumun söndürülebildiğine göre buraya o zaman mumu söndüreceksek yanmayan bir gaz olan karbondioksit gazı çıkacak. O zaman şu katının içinde karbonatlı bir şeylerin olması gerekiyor ki şu sulu çözeltileri asit olması lazım. Asitle karbonatlı bir şey tepkimeye girerse karbondioksit gazı açığa çıkar. Dolayısıyla X katısı karbonatlı bir tuz olması lazım. Çözeltide ise asidik bir solüsyon olmalı. Doğru cevap B seçeneği gelir. Bülent öğretmen bir sulu çözeltiyle ilgili aşağıdaki bilgileri öğrencilerle paylaşmıştır. Öğretmenin verdiği bu bilgilerden hangileri çözeltinin asit veya baz olduğunu kanıtlamaz? Şimdi elektrik akımının yetmesi kanıtlamaz. Çünkü tuz, asit ya da baz çözeltisi olabilir. Yapısında hidrojen iyonu olması da yine kanıtlamayacaktır tek başına. Çünkü tuzlarda, asitlerde ve bazlarda çözelti halinde hidrojen artı iyonu olur. İçine mavi turnusol kağıdı aldığında renk değişmemektedir diyorsa tuz çözeltisi veya baz çözeltisi olabilir. Bu da kanıtlamaz. Doğru cevap E seçeneği gelir. Yukarıda verilen sonuçlardan hangileri asit bazların zararlı etkilerinden kaynaklanmaktadır denilmiş. Zamanla cam eşyaların renginin matlaşması burada e, asit ve bazların zararlı etkilerine örnek olarak verilebilir. Çok gazlı içecek tüketen insanların diş minelerinin incelmesi ve diş çürümelerinin hızlanması buna örnek olarak verilebilir. Tarihi binaların zamanlaşması da asit yağmurlarının bir etkisi olarak görülebilir. Bunların hepsi zararlı sonuç olarak verilebilir. Cevabımız E seçeneği olur. Sodyum oksit katısı ve karbondioksit gazı maddeleriyle ilgili işlemler yapılıyor. Sulu çözeltiler hazırlanmış. Bunun sulu çözeltisi baz, bunun sulu çözeltisi asit olacak. Sodyum oksit ile hazırlanan çözelti, çözelti karbondioksit ile hazırlanan çözelti azar azar ilave ediliyor. Şimdi bunun üzerine karbondioksit olan çözeltinin ilave edilmesi sonucunda birinci işlem sonunda hazırlanan çözeltiler asidik ve bazik özellik gösterir. İkinci işlemde bazın üzerine asidik çözelti eklediğimiz için pH değerinin zamanla azalması gerekiyor. Birinci işlem sonunda hazırlanan çözeltiler karıştırılırsa nötrleşme tepkimesi tabii ki gerçekleşir. Çünkü birincisinden sodyum hidroksit bazı, ikincisinden ise karbonik asit asiti oluşur. Bunlar tepkimeye girerse nötrleşme tepkimesi gerçekleşir. Doğru cevap E seçeneği olur. Çınar'la Yaren deney yapıyor. Çınar deney tüpündeki X maddesini derişik sülfürik asit çözeltisine eklemiş ve sonrasında tepkimeleri ve sonuçları Yaren aşağıdaki gibi rapor etmiştir. Ne olmuş? Burada potasyum hidroksit çözeltisi var. Derişik sülfürik asit çözeltisi var. A kabında, şurası A kabı, sülfürik asit çözeltisi üzerine X maddesi eklediğinde X sülfat tuzu, Y gazı ve su oluşuyor. Şimdi burada e, suyun yanı sıra E, Y gazı oluşuyorsa o zaman buradaki X metalin yarı soy metal olmasını bekliyoruz. Ama bakalım. E, C kabında pH yediden küçük. Şimdi bu buradan e, açığa çıkan gaz potasyum hidroksit çözeltisinde çözünüyor. Potasyum hidroksit bazik bir çözelti. Bazik çözeltinin içerisine bir şey eklediğimizde C çözeltisinde burada yine e, oluşan tuzu, burada bir tuz oluşuyor sonuçta. Bu tuzu suda çözdüğümüzde pH yediden küçükmüş. O zaman burada asidik bir tuz oluşuyor. Asidik tuz. E bu kuvvetli baz olduğuna göre burada demek ki zayıf asit oluşuyor. Yani zayıf asit oluşması için de buranın kükürt dioksit gazı gibi bir gaz olması lazım. Çünkü bunun e, asidi zayıf asit olacak. Şimdi X metali potasyum veya sodyum olabilir mi? Olamaz. Çünkü potasyum veya sodyum olsaydı hidrojen gazı açığa çıkardı ve hidrojen gazı bu tepkimenin oluşumuna sebep olmazdı. B kabında tam nötrleşme tepkimesi olmuş mudur? Olmamıştır. Çünkü tam nötrleşme için pH'in yedi olması lazım ama pH yediden küçük olduğuna göre C kabında nötrleşme tam olmamış demektir. E, ortam asidik olmuş demektir ya da asit artmış demektir. Y kükürt dioksit gazıdır. Bu doğru. Çünkü başka türlü gaz çıkmaz. Burası yarı soy metalse sülfürik asitle tepkimesinden mecburen kükürt dioksit gazı açığa çıkar. Doğru cevap B seçeneği olur. İlk amatör testimiz bu şekildeydi. Şimdi sırada ikinci amatör test.